dokuz Eylül iki bin on üç adına barış dediler, solum zaten çürük. bin dokuz yüz doksan üç Azerbaycan'da kıydılar çocuklara. Şöyle geçmişine dön de bir bak, atalarında adalet namluda. Adalet mülkün temeli ise o temelin altında atalarındır yatan. Diyarbakır'dan Afganistan'a kaçakçılık, Orta Doğu savaş içinde. Çocuk katillerinin tasması lanet olası Amerika'nın elinde. Filistin, Suriye, Orta Doğu kan gölüne dönmekte şu günlerde. Ezelden düşmanlarımızdır onlar, ne kadar dostumuz gibi gözükseler de.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar, hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hainlere korku salan, cephelerde kelle alan, vatan için şehit olan özel harekat. Hainlere korku salan, cephelerde kelle alan, vatan için şehit olan özel harekat.
Göklerden yere bir yıldız düştü anne, bugün uykumda bir düş gördüm. Hainlerin kalleş kurşunu mektubunu parçaladı göğsümde. bin dokuz yüz yetmişlerdeki gibi soykırımlar yaşanacak her yerde. Uyan artık ey Osmanlı torunu, düşman topraklarında kol gezer. Hainler dost kılığına girecek çünkü meclise kadar girdiler. Parlamenter sistemler artık açsın gözünü, kıydılar yetimlere. Şehit babalarının gözyaşları ateş olup düşecek cehenneminize. Avrupa ülkelerinde insan öldüren bir sistem çünkü renkleri farklı diye.
Güneydoğu'da oyunları bozar, Güneydoğu'da oyunları bozar. Şehir şehir sokak sokak destanları yazar. Şehir şehir sokak sokak destanları yazar. Kahpe pusuları aşıp aslanlar gibi savaşıp dillerinde tekbirlerle özel harekat. Kahpe pusuları aşıp aslanlar gibi savaşıp dillerinde tekbirlerle özel harekat.
Tavana asılmış saçlarından sosyalist, parmaklarından akar kan. Bütün hesaplar tas tamam ve kahpece ciğerleri patlatılan.
yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş Dursun Önkuzu, onu unutamam. beş Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz kahpece düşürülen Ruhi Kılıçkıran. Kahvelerde okey masalarında dehşetli bir siyaset meydanı. Yanlış anlatılmıştır çocuklara, burada hayal kurmak da yasakmış. Kurtların nasil sofrasına yaklaşmak itin çakalın aşar çapını. Cezaevlerinde meydancılar da sustu çünkü sohbetler yasaklanmış.